Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber karton kutunun içinde bir gün geçireceğiz arkadaşlar. Şimdi bir eşyalarımızı alalım değil mi? Hemen buradan mutfağa gidiyoruz. Şuradan çekmeceyi açıyoruz. Bir tane <laughs> İlker Çokokrem bir tane alayım. Bir nasıl içecek alacağım ya? Bakayım şu dolaba bir bakayım. Dolapta bir şey yok arkadaşlar. Dolapta bir şey yok. Şunu aldık. Bir bakayım dışarı balkona. Meyve falan var mıymış? Şu anda bakıyorum bakıyorum. Ah. Yok arkadaşlar. Ben eşyalarımı alıp geleyim. Evet arkadaşlar, şu anda bir tane su aldım şöyle yarım. Ağzını kapatalım. Ah, şu üstümü bir düzelteyim ya. Videoda üstümüzü düzeltiyoruz ya. Evet. Şöyle şunları aldık. Tamam, bir başka bir şey daha var. Bakayım bir dakika. Başka bir şey. Ha, ekmek alayım ya. Yok, ekmeğe gerek yok. Tamam, bunlarla artık geçineceğiz arkadaşlar. Hemen videoyu durdurup gidelim oraya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şunları şuraya atayım. Evet. Bir gün geçecek yani bunda. Oh! Pıtı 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 pıtı. Vallahi bir gün nasıl geçecek ya? <laughs> Aha, oyuncak geldi lan. <laughs> Oyuncak değil. Şu. Bakın. Aa dur, bura kapalı. Ding ding. <laughs> Bakın. Ding. Bana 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 bana. Şunu nereye koysam ki? Şöyle şuraya koyayım. Evet. Burada bir tane milyon var. Milyon ne ya? Ben vuruldum. Böyle şeyler yapacağız arkadaşlar. İşte anam kamera düştü. Ha.
Ne oldu la bu? Vallahi bir daha aşk. Ana. Ana. <laughs> Ne yaptık lan? Ne lan? Çıkartmayı senin. Arkadaşlar şunu söyleyeyim, tuvalete falan geldiğinde çıkacağım yani, öyle yok. <laughs> Nasıl tutayım? Buraya mı yapayım ya? Çıkmıyor lan. Anam bu ne lan? Ancak şunun şeyini çıkarabiliriz bak. Ya bunun şeyini çıkarttım. Şurada yüzünü çıkarttım. Gel Allah belanı sen. Çok dar ya. Biraz küçük olsam. Şurada karton kutuyu alamıyorum la. Arkadaşlar ben tuvalete gideyim. Çok büyük tuvaletim geldi. Niye böyle oldu en baştan anlamadım. Görüşürüz. Arkadaşlar şunu da aldım. Niye aldım bilmiyorum. Şunu da çıkmıyor. Bacağım ağrıdı. Şuraya atayım da. Çekeceğim bir yere. Oh be. Şimdi rahatladım bir. Şu çikolatandan canım. Ne yapacağız ya? <laughs> Diğeri nerede? Bakın şimdi çok güzel bir şey yapacağım. <laughs> Bu ne lan? Çok güzel bir şey dedi. Ha, dur. Dur dur dur. Ne yapayım bak. Slime gibi oldu lan. Slime gibi oldu. Ne zaman geçer herhalde. Ya yumuşak olması gerekiyor bunun. Bir dahaki karton kutuda kalma videosunda gideceğim slime alacağım. Bunlarla geçilmiyor. <laughs> Mıncıklamak istiyorum ya. Oh düştü lan. Arkadaşlar bir tane kameraman çağıracaktım da babaannem izin vermedi. Valla çekilmiyor ya. Ya süpürgenin sapıyla tutturuyorum ya. Süpürgenin sapıyla. Ben düştüm. Onu almam gerek. Aa, nereye gitti? Aa, alamıyorum. Oh.
Bu arada gördüm onu. Sen şurada dur. Yok. Alınmıyor. Alınmıyor. Anam kamera düştü lan. Kamera sana ne oluyor? Bak bununla böyle yapacağız işte. Su da çok yer kapladı. Şuraya atayım. Bunlar böylece buraya atayım ya. Tamam. Daha iyi yer oldu şimdi bana. Onu. Aa, dalmışım lan. Niye söylemiyorsunuz? Neyse arkadaşlar birazcık zaman geçsin ondan sonra başlatayım. Arkadaşlar 2 saat <laughs> 10 saniye beklettim. Şunu alalım bir dakika. Şurada dur. Şu. Aa, bir dakika. Arkadaşlar şunu söyleyeyim ki kesinlikle kesinlikle vallahi da çıkmadım. Babaannemden istedim. Şunu aldım. Bunu eskiden tırnağımı kesiyordum. Ama çok da şey oluyor diyor. Evet. Bunda ne yapacağım? Bakmayın. Yapamıyorum ben burada. Şöyle kapatıyoruz. Şunu olmuyor. Çok büyük karton. Çok da sert zaten. O zaman şurada. Şunu ver bunu bana. Bunu bana ver. Tamam. Şimdi slime'ımız şuraya şunu koyalım. Tamam, yeniden iki oldu. Dur lan. Acıtıyor lan. Şuraya şurada dursun. Şunu da şuraya atalım. Allah düşüp duruyor ya.
Bir dakikamız kaldı arkadaşlar. Bir dakika daha duracağım. Ersi, kiki Ersi. Tövbe tövbe lan, reklam verdik ya. <laughs> Ahaha. Bir tane daha makas aldıydık. Şunun ikisine bir farka bakın ya. Bu bunu keser ki. Keser mi? Aralarda durdurayım çünkü dakikamız bitiyor. Arkadaşlar artık bir yiyelim değil mi? Neredesin çikolata? Bu çöpü de buraya atarım herhalde. Hı. Arkadaşlar şu anda yedim. Ve su içeyim. Evet arkadaşlar, umarım karton kutuda bir gün kalma videosunu beğenmişsinizdir. Elimden geleni yaptım. Görüşürüz.